Son dönemde en çok tartışılan konulardan bir tanesi de Karyalı Prenses Ada'nın gençleştiği yönünde. Bunu espri olarak söyleniyor da yani hani botokslanmış şeklinde konuşuluyor da. Bu konuyla ilgili neler söyleyeceksiniz? Karyalı Prensesi Ada'nın o kafatasının bulunmasından sonraki süreci bize anlatabilir misiniz?
Hemen söyleyeyim. Amerika'ya gitmek üzereydim. 92 yılı uzmanlarımı yolladım. Temel vizesi için gittiler ve bir mezar buldular. Ben mezarın açılmasını göremedim. Uçakta Amerika'ya doğru yol alıyordum. Aradan bir 10-15 gün geçti. Bütün bilgiler bana geldi. Bunun üzerine araştırmaya başladım ne yapacağım diye. Washington DC'de Tabiat Tarihi Müzesi'nde bir Sümerli karı kocanın etlendirilmiş halini gördüm. Yani 4000 yıl önce yaşamış bir karı koca orada karşımda canlı gibi görüyordu. Ben de bunun üzerine acaba bu iskeleti, bu kafatasını etlendirir miyiz diye düşündüm. Amerikalıların yaptıracakları fiyatın çok yüksek olduğunu gördüm. Biraz üzülerek geri döndüm. Artık hayatım Karyalı Prenses'le doluydu. Nasıl sergileyeceğim, nasıl yapacağım? Muhteşem bir buluntu topluluğuydu. Bir kadın bütün mücevherleriyle gömülmüştü. Bunun üzerine İngiltere'de araştırmalara başladık. Mehmet Özgenç diye bir arkadaşım, müze uzmanı, İngiltere'de bulunuyordu. Ve Manchester Üniversitesi'nde bu işle ilgilenen grubu buldu. Pahalıydı. Ben de yana yakıla nereden para bulup yapacağım diye düşünüyordum. Ellison çifti İngiliz. Biz dedi Manchester Üniversitesi mezunlarıyız. Bunu yapanlar da arkadaşımız. Bizim evladımız genç yaşında öldü, arkeolog olacaktı. Onun adına bir levha koyarsan bütün masrafı üstleniyoruz dediler. Ben de kafatasını aldım, Ankara'ya gittim. Kudret Atay'la birlikte özel bir izinle İngiltere'ye, Manchester Üniversitesi'ne gittik. Kafatasını teslim ettik. 3 gün bekledik. Bütün ölçüleri aldılar ve kafatasını oradan bırakmadık. Aldık, geri döndük. Ve gelirken de Midas'ın etlendirilmiş büstünü de alıp geldim. Türkiye'nin haberi yoktu. Şimdi o getirdiğim büst Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde sergileniyor. Ve Bir kule içinde bunu sergileme yoluna gittik. Cenap Gülay Tezer, mimar çiftler planlarını, projelerini hazırladılar. Kültür Bakanlığı Fikri Sağlar destek oldu ve bu ilk defa eklendirilmiş bir olaydı Türkiye'de. Özel bir salonda açtık. Yani bu hanımefendi Profesör Berna Alpakut'a göre 40 yaşları civarındaydı. Profesör Whittaker'e göre 38-50 yaşları arasında görünüyordu. Yani yaşlı bir hanımefendi ama bütün dişleri sağlamdı. Onun da sebebi diyet. Bol gıda, iyi pişmiş yiyecekler yemesi nedeniyle bütün dişleri sağlamdı ve Fikri Sağlar Beyefendi geldi, açılışını yaptık. Etekleri uçuşan bir mankendi. Üzerindeki peblos ham ipek kıyafeti bunun uzmanları diktiler. Müzedeki uzmanlar da onlara yardım etti. İç girişte her türlü bilgi verildi. Dünyanın en zengin insanları, 2400 yıl önceki en zengin insanlar, insanların kaç yaşında öldükleri, ne yaptıkları bütün anlatıldı. İçeri girdikten sonra tek bir satır bilgi yoktu. Sadece mezarın üzerinde rahat uyu yazıyordu. İnsanlar orada eserle ve Karyalı Prenses'le karşı karşıyaydı. Bir lady Karyalı Prenses adına gelene içki sunuyordu. Şarap içiyordu. Karyalı Prenses'in içtiği bardağın replikasından içiyordu. Ne oldu? Kökten kaldırdılar. Yeni bir salon yaptılar. Bu salon hemen o salonun yıkımının yanında büyük depo dediğim yerdeydi. Kraliçe Ada gençleşti, botokslandı dedim. Gerçekten botokslandı. 40 yaşlarındaki hanım 30 yaşlarına indirildi. O eski zerafeti yok. O salonun görkemi yok. Ancak anılarda yaşayacak.
Peki onunla ilgili sizin bir serginiz de var değil mi? Onu da bir gösterebilirsek şöyle. Hı hı.
Onunla ilgili bilgi çok ama asıl önemlisi her şeyin bilimsel olduğunu gösteren kitap.
Hı hı. Hı hı.
Alıyorsunuz bu kitabı. Bu kitap Making Faces, John Pratt, Richard New tarafından yazılmış ve Oğuz Alpözen'e imzalanarak verilmiş ve orada da onlar demiş Kraliçe Ada. Ben dememişim. İşte burada Kraliçe Ada diye resmini görüyorsunuz. Ben de onlardan aldığım bilgiyle böyle bir sergileme yaptım ve Kraliçe Ada. Şimdi bunu Bodrum Müzesi'nin yeni sergilemesine kullanıyorlar. Peki niye bunu gençleştirdiniz?
Bu 40 yaşlarında bir hanım da niye 30'a indirdiniz? Niye o güzelim salonu yok ettiniz? Niye betonarme diye Bakan Bey'i yanılttınız?
Burada çok önemli bir nokta var. Aslında tam da bu bölümde sorabilirim bu soruyu. Turizm Bakanı çok iyi niyetli. Özellikle kalenin iyileştirilmesi anlamında 100 milyonluk bir bütçe, 100 milyonluk bir bütçe ayrılmış durumda.
100 milyon.
Bu çok böyle ender rastlanan bir şey aslında, 100 milyonluk bir bütçe bir kale için. Bu anlamda çok iyi niyetli. Lakin sanki bakana çok bilgi verilmiyor mu?
100 milyon Türkiye Cumhuriyeti müzecilik tarihinde görülmemiş bir para. Ben Türkiye'de bir müzede kalıp da en uzun süre müdürlük yapan nadir insanlardan biriyim. 27 yıl müdürlük yaptım. 27 yıl boyunca tüm harcadığım para 5 milyonu geçmez. Buna göre düşünün. Ve ben bu parayla 18 sergi salonu açtım. Her bir salonun açılışı 1 yıl, 1,5 yıl, 3 yıl sürdü. Siz yıkın her şeyi. 18 sergi salonun tümü de ortadan kaldırın. Elinize 100 milyon versinler. Bunu 2 yılda yapın diye. Mümkün değil. Onun için de yanıltmaları kadar doğal bir şey yok. Şimdi Bodrum Kalesi'nin o çiçekli, o ağaçlı, o güzel Bodrum Kalesi mıcır ormanı oldu. Her taraf mıcır. Nereden çıktı? Tonlarca, 300-500 bin kilo değil, tonlarca mıcır döküldü. Ne ağaç kaldı, ne çiçek kaldı, ne özgün taşları kaldı. Üzerine ahşap kondu. Şapelin içindeki gemiyi söküp attılar. Hamamı yok ettiler. Komutan kulesi yok. Yok, yok. Nasıl yok? Zindan yok. İngiliz kulesi yok.